Sanayide kaporta ustası olan Yanık Rüstem, yüzündeki iz karası, kollarındaki dövmeler ve üzerindeki delik deşik fanilayla karısının zorlamasıyla lüks bir güzellik salonuna gider. Güzellik uzmanı Rüstem'in yüzüne yeşil kil maskesi sürüp gözlerine de iki dilim salatalık koyunca bizim Rüstem kendini tabaktaki çoban salatası gibi hisseder. Maske yüzünde kuruyup beton gibi olunca Rüstem konuşamaz hale gelir. Karnı acıktığı için gözündeki salatalıklardan birini gizlice ağzına atıp çiğnemeye başlar. Uzman kadın geri gelip salatalığın tekini göremeyince "Beyefendi, bakım ürünümüzü ne yaptınız?" diye sorar. Bizim kaportacı Yanık Rüstem yüzü beton gibi donmuş, sadece dudaklarını oynatarak o efsane cevabı verir. Yanık Rüstem, "Vallahi bacım, gözümdeki şişlik inince salatalık boşa gitmesin dedim. Milli servettir, midemde dezenfektan etkisi yapsın diye yuttum gitti." Rüstem maskeyi çıkarmak için spatula ile kazınırken "Ulan araba macunu bile bundan kolay sökülüyor" diye bağırıp maskeli halde sokağa fırlar.